Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlerle Minecraft yapı kapışmalarının yeni bir bölümündeyiz. Yanımda yine Recep var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi niye hoş geldin dediysem mal. Sen de hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de yani öyle susun. Bugünkü konumuz paintball alanı. Evet, paintball. Ta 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 böyle renkli vuruşlar filan filan var ya.
Aynen.
Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Şuradan bir eşyalarımızı alalım. Nereden? Şuna bir su koyalım. Slap alalım. Şundan. Bir de şundan alalım. Bununla ilgili bir şey yapacağız. Ya ben yapacağım. Şuradan da. Bir de bayraklarımız olsun ya.
Bayrak yapalım mı?
Yaptım ben.
Tamam.
Ee, bir de beyazlı. Böyle yok, şöyleyle.
İki takımın renklerini söyle bize. Aynı olmasın.
Yok, sana ne? Sen kendi istediğin takımınla yap, bana ne yani.
Sen bilirsin.
Ya da buldum lan, şöyle mi yapsak? Bir dakika arkadaşlar, bir kararlaştırıp gelelim. Evet arkadaşlar, geldik ve de kararlaştırdık. Şöyle yapacağız. Ben buradayım ve de mavi takımım. Recep de kırmızı takım. Karşıya doğru bakacak. Ben maviyim. Kendi bayrağımı aldım. Yani hepimiz güzel bir map yapacağız. Ee, şuradan karşıya doğru bakacak. Recep'inki de karşıya doğru yani. İkimizinki bir gibi görünecek. Hemen başlayalım isterseniz. Bakalım nasıl olacak. Ee, nasıl başlasam ki? Şimdi bir şey yaparak başlayalım ya. Şöyle bir başlayalım. Ee, işte şunu. Şunları efektleyelim ve bir iki kat daha çıksam aslında iyi olur ya. Aynen, iki kat daha çıkayım da. Şey koy koy koy. Ne sende nasıl Recep işler?
İyi.
Yeni başladık gerçi ama.
Zaten kolay bir şey. Hemen bitebilir yani.
Aynen öyle.
Şu anda bayrağı yapıyorum.
Şöyle bir şey kale gibi yapacağım. Umarım eksik çıkmaz. Aynen çıktı. Çok da çıkmamış, tamam, güzel. Yerleri de yapayım da biraz düzgün görünsün ya.
Hatta belki dekorasyon falan da eklerim. Mavi takımla alakalı. Şöyle hop. Şuraya da bir giriş. Kapı var mı? Kapı neredesin? Kapı neredeydi lan? Hiç böyle kapı bile ekleme gerek yok. Bu daha mantıklı. Bana göre. Şöyle de şuraya mavi olduğumuzun kanıtı. Şuraya şunu ekleyelim. Bakalım. Okey. Çok güzeldi. İyi oldu ya. Şuraya ekleyelim. Her bir tarafına ekleyeyim ben şundan. Hop Recep'inkinden. Şundan. Dur la dur. Şuraya ekledik. Şöyle ekleyelim ha. Tamam yani. Oldu. Biraz küçük oldu ama olsun, güzel oldu. Şuraya da çıkmak için yer yapalım. Şöyle. Şöyle iyi olur ya. Aynen. Şöyle bir kapatalım her yeri. Güzel. Burada da merdiven olsun. Çıkalım hemen. Merdiven nerede? O daha beş dakika olmuş. Biz neler yaptık ya. Hızlı olmamız lazım. Merdiven nerede? Merdiven merdiven. Niye göremiyorum? Ha şurada. Şunları şöyle bir alıp çıkalım. Şu çok olmuş. Şunu sil. Güzel oldu. Şuraya da iki tane hemen şöyle bir dekorasyon. Nerede? Heh. Tamam yeter. Yeter, hemen in. İn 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 in.
on dakika hakkımız var.
Evet, on dakika değil. on bir. Şuraya da bir tane ağaç falan mı yapsak ya?
Evet.
Güzel olur aslında ya. Şöyle. Şuraya. Aynen. Ee, şunu alalım. Şöyle. Hadi hadi. Kendisi şey olur aslında da neyse. Ağaç'a fazla uğraşamayacağım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Şuradan şöyle çıkınca şurada bir yer olabilir. Gerçi burada da ne yapacaksın ama olsun. Yine de olsun.
Şöyle inelim. Ben şuraları full böyle sarayım geleyim çünkü video çok uzun olmaz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her tarafı sardım ve de sararken de aklıma güzel bir fikir geldi. Şöyle. Şuraları şöyle bir kapatalım. Ee, hem canınız sıkılmasın hem de video fazla uzamasın diye yaptım. Şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Şuraya da ekleyeyim de. Şöyle. Şu köşeye göre yapalım. Şurayı da sil de. Tamamdır. Bir dakika ya. Şuraya şöyle. Meğer eşit olsun. Güzel görüksün. Ee, şurayı kapat. Şuraya ekle. Şuraya ekle. Güzel. Tamam, burası böyle işte. Buraya da aynısını yapalım. Ben hepsini aynı yere yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları yapana kadar akşam olmuştu. Şimdi yattım ve de geldim. Evet, e, akşam olmuştu yani, oyunda yattım geldim. Şöyle de bir şey ekleyeceğim ben buraya. Güzel görükmesi açısından. Bakalım istediğim şey olacak mı? Bayağı da büyük şey varmış ya. Harita yapmışız. Küçültsek mi lan bir ara burayı?
Belki küçültürüz. Bilemem.
Çok büyük ya. Şu yatağı.
İyi değil mi?
İyi de çok da büyük olmasın yani.
Hı, tamam. Tamam.
Şöyle şuraları da kapat. Şarjım bitiyor.
Aynen.
Şöyle bir kapatalım şurayı. Durun. Aynen güzel oldu. Şuraları da ekleyelim biraz. Tamamdır. Şuraya bir tane köprü yapacağım. Şöyle neredeydi o slab? Heh. Şöyle bakayım. Aynen. Şöyle ekleyelim bir tane daha. İyi oldu. Şöyle çık. Şuraya da ekle. Şurayı da sil. Nasıldı be? Dur. Heh.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum, bakacağım. Dokuz buçuk.
Ah, evet, evet.
Az kalmış tabii ki de. Şöyle kapat. Su nerede? Su ekleyelim de düzgün görünsün. Hadi. Şuradan. Güzel oldu. Şuraya su gidiyor. Şundan. Şimdilik şundan şurayı kapatalım da. Sonra düzeltiriz orayı. Şurayı da kapat.
Videoyu çok sıcak kırdım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz. Şöyle. Oğlum ya. Heh. Çok da güzel oldu bence yani.
Kaç dakika?
Ne kaç dakika?
Video.
Bakacağım, bekle. Ee, video on dakika. Hadi.
Hmm. Tamam.
Benimki bitti. Seninki.
Bitiriyorum şimdi ben.
Tamam. Şuraya da Recep bitirene kadar. Bir de nereye eklesek? Şuraya ekleyelim. Aynen. I. Şöyle. Küçük bir ev gibi olsun şurası da.
Ya da videoyu durdur, benim işim uzun sürer.
Uzun mu sürer?
Evet.
Niye?
İşte.
Çabuk ol biraz. Videoyu durdurup geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu gördüğünüz gibi bir, bir tane daha çıktım Recep yapana kadar. Haydi Recep artık. Başlattım, kusura bakma kaç dakikadır. Şey yapıyorsun, oynuyorsun. Haydi.
Biz de yapmaya çalışıyoruz kardeş.
Bitir artık. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yapmaya.
Kaç saat oldu biliyor musun?
Kaç saat oldu bilmiyorum ben.
Haydi.
Haydi haydi.
La haydi.
Tamam. Bitti.
Bitti mi?
Sayılır.
Haydi ya, of.
Son şeyler, son şeyler dedim.
Süre geçiyor, süre yürü. Ben A geliyorum ya.
Gelme ya.
Haydi süre bitiyor.
Kaç dakika?
on üç.
Tekrar durdur.
Durduramam.
O zaman süre geçsin.
Aa, ben bilmem, on dört olduğu zaman gelirim ha, ben sana o kadar söylüyorum.
on üç kaç saniyesi?
Daha on üç olmadı, olacak. Ben sana gelirim, ben sana söyleyeyim.
Ben bitti dedim de gelirsin.
Yo geleceğim ha şimdi.
Yo.
on üç geliyorum.
Hayır.
Haydi o zaman lan. Seninle mi uğraşacağız?
Videoyu durdur diyor zaman.
Durduramam.
O zaman süre gitsin.
Durdur başlat. Bu oyunda hiç durdur olmaz yapı kapışmalarında. Bizim on beş dakikalık çekme hakkımız var diye bir kere durdurduk, geçti zaten, o da on üç oldu haydi. on dörtte ben gelirim, hiç umurumda bile değil. Kim dedi sana o kadar çok şey yap diye. Küçük şeyler yap, çok yap, Allah Allah.
Ben de zaten büyük şeyler yapıyorum, az şey yapıyorum.
İyi büyük şeyler yapıyorsun işte.
Ama o kadar da büyük değil.
Madem değil niye yapamıyorsun, ezik misin?
Görürsün.
Haydi. Şuraya da koyak şundan da.
Bitti.
Değil mi sonunda?
Hı hı.
Neredesin?
Buradayım.
Bittiyse niye hala orada duruyorsun?
Seninkine bakayım. Büyük değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benimki de böyle işte. Recep biz uyuyup gelelim ya. Evet arkadaşlar, salaklık yapma lan, başlattık videoyu mal. Geldik, gördüğünüz gibi bunlar neyse artık böyle mal gibi yapmış. Burası bana niye doğru bakıyor, buraya doğru bakacak dedim.
Şey. İşte buraya doğru bakacak. Buradan köprü burası çıkıyor.
Bana doğru bakacak, bana.
İşte duvara doğru bakıyor ya.
Duvara doğru değil, bana doğru. Neyse ya, tamam öyle yapsın.
Şu ağaç ev.
Buradan böyle çıkıyor, nasıl çıkıyorsan artık.
Gözetleme yeri.
Bunlar ne oluyor?
Neyler?
Bunlar.
Bu ne?
Çabuk söyle, az dakikamız var.
Onlar işte merdiven.
Hay senin ben. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık benimki bence daha güzel. O da kırmızı takım olduğu için öyle yapmış. Videonun daha sonuna geldik. Hepiniz izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Video kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum atmayı ve kanalımıza unutmayın. Kendinize bakın. Bye bye.